Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda Nasipte Varsa serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz dostlar, bu seride sıfırdan bir hesap açmıştık. O hesabı kasıyorduk. Aslında video dışında oynayacağım falan demiştim ama bilmiyorum ya, giremedim hesaba. İşte videodan videoya yavaş yavaş kasıyoruz diyebiliriz. Dün ben 5 inşaatçımı doldurmuştum. Bu arada belediye 12'de olduk. Direkt de belediye 3 yıldıza attım, 5 yıldıza doğru da götürüyorum. Yeni gelen binaları falan diktim işte. 3. Cehennem Kulesi'dir, atölyedir, bunları falan diktim. Hero yükseltiyorum. Biliyorsunuz bu arada sınır tanımayan kahramanlar etkinliği geldi. Bir tık dalga geçercesine getirdiler. 6 günlük, 7 günlük falan. Neden dalga geçercesine diyorum? Zaten hero'ların bir yükseltmesi belediye mesela 14-15 yer için ne bileyim bir hafta falan sürüyor. 6 gün sürüyor, 5 gün sürüyor. Yani bir seviye hero basmak için bu etkinliği getirdiyseniz harbiden bir şey demiyorum. Yani getirirsin bu etkinliği, bir ay boyunca kalır yani. Bir ay da aslında az. 4-5 seviye hero basmak da az ama gene hiç yoktan iyidir. Gene bayağı bir katkı sağlayacaktır bir ay boyunca. En azından herkes düzgünce klan savaşı yapabilecektir. Yani bir haftalık etkinlik harbiden olmamış. Buradan Supercell'e bir tık kınıyorum diyebilirim. Onun dışında burada yeni bir kahraman hücumu diye de bir şey gelmiş. Klanca yapıyoruz tabii ki. Ben maalesef burada kendi başıma tamamlayamayacağım için biliyorsunuz çay molası klanındayım ama ana klanımdan gidip sandıkları falan alırım diye düşünüyorum. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Yıldız bonusunu tamamlayacağız. Varsa yükseltme yaparız diyeceğim de yükseltmemiz yokmuş. Şöyle yapalım. Duvar yıkıcısını bitiririz olmadı taşla. Şöyle bir tane hızlandırma basalım. Araştırma iksiri alalım. Aa, alamıyoruz. İki tane baskın madalyamız eksikmiş. O zaman bir tık savaş yere yapalım. Ondan sonra taşla bitiririz, 30 taşla. Zaten 30 taş hiçbir şey olduğu için taşla bitiririz. Şöyle bir cevher durumunu da göstermek istiyorum. Şu anda ekipmanlarımız bu seviyede. Bir aksiyon figürünü almıştık. Dikenli topu almıştık. Zaten bu etkinlikten geliyordu. Koruyucunun ekipmanı da alacağım. O etkinliği daha yapmadık ama yaparız. Şuradan can simidi madalyasını da alalım. Yani koruyucu ekipman da gelecek. Şimdi taşla hangisini alabiliriz? Mesela bizde 2500 madalya, pardon taş var ya. Taşla hangisini alabiliriz? Yani yılan bilekli olabilir, sihirli ayna olabilir. Onun dışında elektro çizme olabilir ama daha şampiyonu açmadığımız için, belediye 13'te açılacağı için şu anlık önceliğim sihirli ayna gibi ya, değil mi? Aynen, şu anda en önemlilerinden bir tanesi aslında elektro çizme. Ama ondan sonra sihirli ayna geliyor. Şampiyonum olmadığı için ben önceliğimi sihirli aynaya vereceğim. Şampiyonu açana kadar hayli hayli kalan taşlarımız zaten birikir. Şöyle 3. destansı, pardon 4. destansı ekipmanımız da hayırlı olsun. Onu da almış olduk ama şu anlık yükseltme yapmayacağım. Cevherim bir tık daha yükselsin abicim. İleriki zamanlarda yükseltmelere bakarız. Şimdi o zaman birkaç saldırı yapalım. Ben burada bu orduyu kullanıyorum. Bu arada yeni belediye bastığım için güçlendirmeler de geldi, gayet güzel. Yani süper okçu ejder yapıyorum. Düşük seviyedeki arkadaşlara da tavsiye ederim bu tarz bitişik düzenlere. Mesela müthiş gidiyor. Şöyle de gösterelim abicim örneğini.
Önden iki balon, bir tane tazı. Arkasına da zeplini gönderdim. Güzel bir şekilde merkezde abicim süper okçu büyücülerimizi indirelim. Tazı patlayacak şimdi. Tazı çok güzel tankladı. Tam kartal topunun kafasına indirirsek buradan müthiş bir verimle çıkışımızı yaparız gibime geliyor. Klonlara öfkeleri gönderdim. Şöyle görünmezlik büyüsünün ikincisini attım. Gayet güzel abicim. Gayet güzel. Birkaçı kayacak, ölecek. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Süper büyücüler çok hızlı davrandığı için çok fazla <laughs> onlara yetişemiyorum ama baksanıza köyün bütün ganimetini neredeyse aldık. Şimdi Devok'la da bayağı bir savunma indiriyoruz. Size de şöyle göstereyim. Şöyle çaprazlamasına atsak. Baksanıza abi 5-6 tane okçu top falan indirdik. Şuraya bir bebek ejder atalım. Şuraya iki balon bir bebek ejder, hatta orduyu da şöyle yayalım. Kralı da şuradan atalım, temizletsin maksat. Koruyucuyu falan da atmama gerek yok aslında ama maksat beklemeyelim. Öfke taşıyla birlikte saldırımız hızlansın diye koruyucuyu da attım. Bastım şöyle özelliğine. Hatta kralı da basalım mı? Kral bir tık daha gelsin, şu X'e olan duvarı açalım. En azından daha da hızlı bitsin saldırı dediğim gibi. Gel kral, gel gel gel. Şimdi bassak açıldı, çok güzel. Kalan binaları da vurduk. Son iki bina kaldı. Güzel bir şekilde üçlemiş olduk. Evet, bir alt belediye saldırdım. Hero'larım max olarak belediye 12 civarında ama bu ordu gene üçleyeceğini düşünüyorum belediye 11'lerin. Bu köyü yani çok rahat bir şekilde. Ordu harbiden güçlü. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle hemen bir sonraki köyü arayalım hızlı bir şekilde. Acaba ganimet çıkar mı yoksa videoyu kesmek zorunda mıyım? Son bir kez daha arayacağım bundan sonra. Haydi. Ganimet çıktı, güzel. Buraya saldıralım o zaman. Aramaya fazla gerek yok. Püskürtücü nereye bakıyormuş? Tamam, kör noktada. Şöyle birkaç balon. Ondan sonra tazı zeplini de şu şekilde gönderelim. Oo, güdümlü yedik, Allah'tan tazı yönden atmışız baksana, yoksa zeplin erkenden düşebilir. Tam belediyede indirelim. Zaten bu seviyelerde biliyorsunuz patlama hasarı olmadığı için belediye 12'de açılıyor. Yani belediyenin de indirmenin ben bir kusurunu görmedim açıkçası. Gayet güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle bir tane daha görünmezliği salladım. Süper büyücüler çok hızlı gidiyor ya. Full süper okçu mu alsam, ne yapsam? Bilmiyorum, süper büyücüler güzel hasar veriyordu. Her tarafa kayabiliyorlar. Onları kontrol etmekte bir tık güçlük çekiyorum ama sıkıntı yok. Güzel temizlik aldık gene. Baksanıza köyde bir şey kalmadı. Ne yapabiliriz hero'ları? Vallahi hero'ları şuradan göndereceğim. Kıyım kıyım ilerlesinler. Şöyle bir devok. Ulan hava soğumasını alacaktım, alamadım. Her neyse şuradan kralı da gönderelim. Şuradan da ordumuzu sallayabiliriz. Sonrasında balonlar. Bebek ejderin birini şuraya atacağım. Devde ve destek çıksın, birini de şuraya atacağım. Gayet güzel. Arkadaki tekli cehennem minyon prens falan beni korkutuyor ama 3 yıldızın önüne geçeceğini düşünmüyorum. Hero'larımızın seviyesi olsun, ordumuz olsun, koruyucumuzun özelliği olsun. Gerçekten 3 yıldız geleceğini düşünüyorum. Bu arada bir tık yeni kalktım. Bir saat mi oldu kalkalı ne, bir tık uykuluyum diyebilirim.
Onun için kusuruma da bakmayın. Yani sesim falan bir tık kalın geliyor olabilir. Sabah uykusu abicim, uyku sersemi çektiğim için kusuruma bakmayın abicim. Biliyorsun sabah kalktığımızda hani bir tık eşek gibi oluyoruz ya. İşte o bende eşeklik var şu an. O şekilde videoyu çekiyorum, bilginiz olsun. Koruyucu özelliğine bile gerek yok ama yalandan dümenden bastık işte. Fazla önemsemeyin. The Destruction'ı da hızlı bir şekilde üçlemiş oluyoruz. Son okçu kulesi de indi ve buradan biz 3 yıldızımızı aldık. Şimdi gelelim duvar yıkıcısına. Oo, altın bilet de 10 yazıyor. Burada bayağıdır saldırı yapmayınca görevler bir anda oluyor. Aa, araştırma iksiri geldi. Kullanıp birkaç saldırı daha alsak mı? Yok. Taşla bitireceğim, beklemeyeceğim. Şu şekilde bitirelim. Klan kalesindeki ganimetleri topladık mı? Toplamamışız. Oradan gelelim toplayalım hocam. Gayet güzel. Evet, şimdi burada ne yükseltebiliriz sizce? La düşünüyorum düşünüyorum. Golem olabilir, buz golemi olabilir, zehir olabilir, büyülerden dondurma olabilir ama ona iksirimiz yetmiyormuş. 1 milyon daha ona iksirimiz yetmiyormuş. 1 milyon daha lazım. Ben Pekka basılabilir. Pekka süper okçu yapacağım için yakın zamanda ben Pekka'dan yana kullanacağım şansımı. Ve bu videoluk bizden bu kadar ama olsun. Hadi ekipman yükseltmesi de yapalım gelmişken. Öfke taşı basılabilir ve ben de öfke taşını basacağım. Bütün orduya etki ettiği için önceliğim koruyucu ekipmanları. Bunu deyip de kraliçenin ekipmanlarının daha yüksek olması da bir garip tabi. Yani koruyucu ekipmanları daha önemli. Bütün orduya etki ediyor abicim. Onlara daha çok önem verin. Yeni başlayan oyuncular varsa ekipmanlarım bu şekilde. Ve bu videoluk benden bu kadar olsun. Yanköy'de bir gösterelim. Yanköy'de ufak ufak işte oynadık. Oynadığımız kadar. Yeni ordu kampı varmış. Onu bir açmamız lazım ama 2 milyon iksir istiyor. Baskın madalyası alabiliyor muyuz? Ulan 4 baskın madalyası lazım ya. Tüh. Keşke alabilseydik. Burada da bir yükseltmeye gidelim ya hazır gelmişken. İksir deposu basalım. Depolar önemli. İlla ki yükseltmek zorundayız. Bir tane daha da inşaatçı kışlası basalım. Burada da maksat inşaatçı boşta kalmasın. Barbar'ı yükseltiyorduk. Hadi buradan da bombacıyı basalım ya. Barbar'ın yanına güzel gider diye düşündüm. Yani köyümüz de bu şekildeydi. Lig madalyası durumunu da göstereyim hatta. 546 tane lig madalyamız var. Hatta şöyle yapalım. Biz buradaki bütün çekişleri alalım ileride. Çekişlerin DC seviyeye geldiğimizde, belediye 14-15'e geldiğimizde geçiş videosu çekeriz. Böyle gelin abicim sizlerle birlikte bütün çekişleri alalım. İleride dediğim gibi geçiş videosu çekeriz. İkişer tane çekiç kullanırız, ne bileyim bir şeyler yaparız. İnşaat kitabımız, hero kitabımız, altın ürünümüz varmış. Bunlar da yavaş yavaş birikecek dediğim gibi. İşte çekiç uzun maliyetli belediyelere geldiğimizde o zamanlarda da geçiş videosu çekeriz. Bu hesapta zaten videoda oynadığımız için bu hesabı dediğim gibi geçiş videosu da güzel olur diye düşünüyorum. Neyse bu video benden bu kadar olsun. Güzel iki tane saldırı attık. Yıldız bonusunu tamamladık. Kupamızı da bir tık arttırmamız lazım. Neden kupamı arttırmam lazım? Bir sonraki yıldız bonusundan en azından alabildiğimiz kadar cevher alalım. Biliyorsunuz düşük seviyelerde mavi cevher eksiği bayağı oluyor.
Buradan da bayağı bir mavi cevher geldiği için ben kupamı bir tık daha üste çıkaracağım. Hatta olursa Şampiyon Ligi'ne çıkıp 2000 taşı da almayı düşünüyorum. İnşallah öyle bir şeyler yaparım. Hazır bak hero yükseltirken kullanma etkinliği de var. Evet, ben bunu güzel değerlendiririm. Bir sonraki videoya Şampiyon Ligi'ne çıkalım. Bedava 2000 taş diye de videomuzu yapalım abicim, dediğim gibi. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümde öyle olur diye düşünüyorum. Benim de bir tık mesai bekliyor. Her neyse, kendinize çok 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 iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.